Kurtköy Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analize Zeki Karalı hocamız ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. İstanbul Üst ve Alt Minikler Kadınlar ve Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası'nda 57 kiloda kırmızı köşede Elif Şeymin Keskin, İsmail Uzuner Spor Kulübü, mavi köşede Eylül Melek İslamoğlu Niyazi Kaban Spor Kulübü final karşılaşmasında birlikteyiz. Bu maçın orta hakemi Volkan Şimşek. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen kanalımıza üye olup beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Evet Zeki Hocam.
Evet, 57 kiloda toplamda 5 sporcu varmış. Kırmızı köşe Elif Selmin Keskin bir maç kazanarak finale çıkmış. Mavi köşe Eylül Melek İslamoğlu Niyazi Kaban Spor Kulübü sporcusu da 2 maç kazanarak finale çıkmış. Mavi köşe bir sefer saydırdı kırmızıya maçın başında. Şimdi kural gereği eğer bir sefer daha saydırırsa maç bitecek. Kırmızılı aynı duruma düşmemek için hakem maviyi uyarıyor.
Bu arada kaskı gevşedi mavi köşeli sporcunun. Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Ve gongla birlikte ilk round sona erdi.
Evet, birinci round böyle bitti.
Evet hocam, birinci roundun neticesi nedir sizce?
Birinci round mavi köşede gözüküyor.
Evet, gongla birlikte ikinci round başladı. Sporcular round arasında aldıkları taktikleri bakalım hangisi daha iyi uygulayabilecek. Bu arada sanırım formasında bir problem var. Mavi köşeli sporcunun. Evet. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Sol direkt geliyor kırmızıda. Mavi anında cevap verdi. Sol direkt, sağ direkt. Bu arada kırmızıya tekrar sayılıyor.
Demin saymıştı, maç bitti o zaman. Evet.
Evet, evet. Bu ikinci sayması hocam. Evet, mavi köşeden mavi köşe sporcusu bu sikletin şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Eylin Melek İslamoğlu 57 kilonun şampiyonu oluyor.
Diğerleri nerede? 5 sporcu vardı.
Diğer sporcular da geliyor hocam madalyalarını almak için.